Ya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Off-road yapacağız arkadaşlar. Hani bir ara hatırlarsanız en ucuz arabalarla yapmıştık ya. Şimdi en pahalı araçlarla off-road yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun gidelim. Laf fazla uzatmadan başlayalım offroad'a.
Hava yağmurlu.
Aynen tam böyle offroad havası. Zaten ufaktan bir girdik şöyle. Şu tarafta şehir zaten.
Debre tokatlamak lazım ya.
Vur baba vur.
Belki yarım gazla çıkıyor ya.
Rahat ne oğlum
Ben gaz bile
Ya
ya?
vermiyorum ya.
Birlikte çalışa çalışa bir an olduk. Oğlum mermi çok kolay çıkıyor hiç. Teklemiyor ki. Pati matı yok. Dümdüz çıkıyor. Son arabası da öyledir.
Muhammed'in patiye giriyor mu?
belki görmüyor.
Muammer ki pati giriyor oğlum, ben görüyorum arkamda.
Vur oradan, vur oradan, vur. Açısı kurtarıyor mu?
Bak geçtim bile.
Kurtar kurtar gel.
Mesela tamponlarla yaptırsa arka tampon yapamam ya.
Hala pati girmiyor değil mi?
Tampon özel yaptırdım. Dediğim yerden geçerim ben tampon.
Farları kapatın beyler.
Uzunları açacağım ya. Hatta kapatmayacağım da uzunları.
Uzunlar açık zaten. Bu arada arkadaşlar böyle çok güzel oluyor ya.
Tam offroad ya valla.
Az yavaş Ahmet.
Yavaşım zaten. Sen çok yavaşsın.
Eyvallah abicim. İyisin ya.
Bu motor frene gidiyorsan
Uf.
Arda yine her zamanki
çok yavaş gidiyor.
Oğlum çok bir şimşek çarptı lan.
gibi iyi ya. Oy, bana da yeni çaktı.
Bana iki kere çarptı.
Sana iki kere mi çaktı?
<laughs>
Ama frene basma, motor freni değil.
Zaten kendisini yolu belirlemiyorum ki.
Benimki de hızlanıyor.
Bak bakayım frene basayım mı?
Arda bir daha
Benim basılı gözüküyor. Şu
Biraz,
dokunma istersen arabama ya.
an bastım.
biraz sıkıntı.
Yavaş yavaş gel çıkalım.
Bir daha soldan devam edelim, bir dakika bir dakika.
Evet, soldan ya.
Gelin takip edin. Aslı offroadçı abiniz burada ya.
Dört çekerin gücü ya.
Birbirinize kibar olun azıcık, birbirinize yol verin ya. Harbiden yani. Bencil olmayın gençler ya, yol verin ya.
Yavaş gel.
Ne dersiniz sol taraf?
Mü.
Mü mü?
Hmm.
Geçer mi sizin araçlar buradan?
Geçer.
Bence geçmez, bak girme.
Geçer.
Geçer.
Tepeye çıkamaz.
Geçmez zaten.
Geçer.
Oradan geçmez.
Yani yukarı tepeye çıkamaz.
Geçer buradan.
Müsait inecek bir yer bulayım, geçeriz şuraya bakalım.
Geçerim ben buradan. Buradan geçmez bak bunu diyeyim. Heh şu aşağıdan geçer dayı.
Şimdi çıkacak müsait bir yer bulursak gideriz o tarafa.
Ha şu önde var. Yapıştır biraz da solda. Heh. İn nereye gidiyorsun lan?
Sağdan devam ediyorsun.
Sağdan mı?
Olsun şu soldan giderdik ya.
Ben çıkmıyor.
Ya da soldan yukarıya doğru daha zor olur.
Bak gel şu sudan geçecek istiyorsan, arkadaki su var.
Aynen şuradan. Bura bayağı kayalık ama.
Buradan mı?
Burası. Sakin olun arkadaşlar. Herkes birbirine bir yol versin. Burası harbi çamurlu ve taşlı. İleriden başlıyorum o zaman. Burası zorlayacak ama ben size bir şey diyeyim mi?
Dördü birden sarıyor ya.
Biraz zorlayacak gibi. Hafif de çamur var ya. Durmayın, çamura saplanır aracınız.
Patiye bile girmiyor lan, dümdüz. Bir öttürüyor burada.
Oy, onu bak.
Ön kaldı.
O ne lan?
<laughs> Arda şu an girmiş daha sana.
Yırtına yırtına.
Ya çok güzel hava ya.
Hala öttürüyor değil mi Mustafa?
Duymuyorum onu.
Öne geçecek mi biraz? Video çekelim arkadaşlar.
Çamurlu yollar yok mu hiç ya böyle? Zorlu yollar. Buralar çok basit.
Yavaş. Durmuyor, <laughs> durmuyor kafama.
Motor freni indiriyorum ben.
Ben sen az öyle yaptın. Ben giriyordum sana frene bastım halde. Yavaş ol. Heh.
Ben yok.
Aman NPC aman öyle olmaz.
Allah.
Uzat.
Yapıştır.
Yapıştır vurun.
Abim çok yavaşsın abim. Bak şu saplayacaksın gördün mü?
Kesiciye girdi ya.
Gördün mü? Bitti.
Oo.
Uç. Gördün mü?
Yavaş gelin lan. Uçmayın.
Motor frenini bıraktı. Araba benim araba sizden
Ben de.
Güneş
ağır ya, uçuyor aşağı doğru.
Ne şarj lan?
Güneşli yağmur en sevdiğim.
çok güzeldi. Çok güzel uçtum bu arada. Ahmet, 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 Ahmet.
Gel ya.
Patlamayayım diye de.
Pardon abim, pardon pardon. Araba ağır kardeşim. Fren balatası mı koptu? Çarpmayak diye. El freni hiç tutmuyor ki. Yağmurlu havada el fren tutar öyle. Aferin.
Buralar iyi ıslak ama ha.
Çok az hızlansan çok gider. Motor fren kurtarmıyor.
Hızlanın mı?
Çok. Motor fren kurtarmıyor çünkü. Tamam. Sola doğru şu çıkar buradan.
Oo, denize çıktık.
Gelin gel.
Sağa mı döneceğiz?
Gel U çek U. Sağa dön aynen sağa göre. Sen görmedim ben.
Sol olmasın. Yağmur oldu arabaya. <laughs> Oy nasıl el fren lan? Motor gibi.
Mıtı tayara, mıtı tayara. Baba, yağmurlu havada jet ski yaparız ya.
Kafalar güzel. İçeriye mi alacak ya? Araba yeni aldım bir de.
Niye şehre doğru götürüyorsun lan bizi?
Allah azıcık şehrin güzelliklerini gösterin dedim de.
Geri dön ya.
Beğenmezsin.
Binalarını göstereyim oğlum.
Şuradan şey bak yani.
Geri dön geri. Bu çek buradan tekrardan tekrar. Benim araba oradan geç.
Sen de fiyatları daha yüksek ileri.
Ahmet'e bak, Ahmet'e.
Ön kaldırdı lan. Daha kal. Bebeğim benim.
Yavaşsınız ya.
Daha sonra geçebilirsiniz.
Koca böyle diyorsun,
Yapıyor mu?
ondan sonra farklı başka bir şey mi?
Burası neymiş lan, hastane doğru ya.
Hastane mi?
Ha değil mi?
Bilmem ne oğlum o.
Yok 51. bölüm ama.
Komik.
Oha yan yan gidiyor lan.
Lan su zannettim lan burayı.
Ben de. <laughs>
Allah, nereye çarptım lan ben?
Ot sanmaz.
<laughs> Araç çamur içinde kaldı ya.
Allah. Yavaş gel orada.
Ama
Yavaş gel yavaş.
yok şey yok. Geç abim.
Araba çılgın be.
Selamun aleyküm.
Herhalde şehirde bizim arabaları zorlayacak bir yer yok. Güzel bir yer bulmuşsun valla.
Nasıl orası? Şehrin ayağımızın altında. Deniz de güzel.
Oraya burnunu sokmazsa olmuyor Ardacığım ya.
Gözükmüyormuş.
Arkadaşlar umarım eğlenceli bir video olmuştur. Muhammed'in park edişe bak lan. Aha. Aracın kasası oynamış ya. Arkadaşlar umarım eğlenceli bir video olmuştur. Yani en ucuz offroad araçlarla denedik. Bir de en pahalılarıyla denedik. Elimizden geleni yaptık yani. Elimizden geldiğince araçlarımızı zorladık. En fazla bu kadar zorlanıyor zaten bunlarda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herkes Allah'ın emanetiyle bir olsun.